Her şeyden önce şunu söylemek gerekir ki bir hukuk devletinden söz edebilmek için yazılı hukukla pratiğin, uygulamanın birbirini tutuyor olması gerekir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan itibaren bir hukuk devleti olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Medeni kanun açısından bakacak olursak, evet, medeni kanun birçok ülkeden önce belki kadınlara işte seçme seçilme hakkı ve bir takım eşit hakları getirmiş olabilir. Bu ayrı bir şey ama yazılı hukuku tamamının pratikte uygulandığını gördük mü? Hayır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti karakteri itibariyle militer, erkek egemen ve feodal zihniyetle bütünleşmiş bir devlet. Yani örneğin Medeni Kanun'da aslında erkek kadın eşitliğinin getirildiği söylense de bu böyle değil. Yıllar önce yapılan değişikliğe kadar Medeni Kanun'da şöyle bir hüküm vardı. Evlilik birliğinin reisi kocadır, erkektir diye. Yani bu zaten toplumsal kabul görmüş bir bakış açısıdır. Bu evet kadın hareketinin güçlenmesiyle değiştirildi. Soyadıyla ilgili değişiklikler oldu. Ama genel olarak coğrafyamızda kadın erkek eşitliği sağlandı mı? Hayır. Çok büyük bir sorun var bu konuda. Kaldı ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sadece kendi iç hukuku değil, altına imza attığı uluslararası sözleşmeler de kadın erkek eşitliğini zorunlu kılıyor. Örneğin CEDAW var, kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi. Bu yaşamın her alanında kadınlara erkeklerle eşit düzeyde hak sağlama üzerine kurulu bir sözleşme ama Türkiye'de bu gerçekleşiyor mu? Hayır. Örneğin kendilerine muhalifim, devrimciyim, demokratım diyen siyasi partilere bile baktığınızda, bırakın devleti, kadınların siyasete katılımının erkeklerden ne kadar daha az olduğunu görürsünüz. Kadınlar siyasete en az erkekler kadar katılım sağlamadıkça kadınla erkek arasında eşitlik olması zaten mümkün değil. O nedenle de bir hukuk devletinden söz etmediğimiz için yazılı hukukta eksiktir ama yazılı hukukta var olan kadınlar açısından kazanılmış haklar bile uygulamada yeterince kadınlar tarafından kullanılamıyor. Bu nedenle kadın erkek eşitsizliğinin çok büyük oranda yaşandığı bir coğrafya, yaşadığımız coğrafya.